Sektördeki önemli isimleri siz değerli izleyicilerimizle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta Bursa'da doçent doktor Kadir Ercan hocamızın yanındayız. Önce hocamızın kendisini, daha sonra da kalp ve damarla alakalı gereken tüm bilgileri öğreneceğiz. Hocam merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Kadir, Kadir Ercan, e, bin dokuz yüz yetmiş Bursa doğumluyum. Lisans eğitimini İstanbul'da aldım. Uzmanlığımı Bursa'da, doçentimi de Balıkesir Üniversitesi'nde aldım. Ee, yaklaşık yirmi yıldır sektörün içindeyim. Büyük kısmını Bursa'da geçirdim bu kalp cerrahisi deneyimimi. Bu şekilde devam ediyorum.
Hocam peki alanınızda ne tür tedaviler uyguluyorsunuz?
Aslında son zamanlarda yoğunlaştığımız tedavi yöntemi klasik kalp cerrahisi, yani koroner bypass ameliyatlarını klasik yöntemle göğüs kafesini önden açarak yaptığımız koroner bypass ve kapakçık ameliyatlarını artık daha küçük kesilerle, yani teknolojinin ve bilimsel çalışmalarının bize verdiği imkanlarla göğüs kafesini önden açmadan, herhangi bir kemiği de kesmeden, meme altından daha küçük kesilerle, halk arasında kapalı ameliyat, minimal invaziv yöntem, koltuk altı ameliyatları diye adlandıran yöntemlerle önceleri tek damara yaptığımız işlemleri artık daha çok damara, yani üç veya dört damara bypass şeklinde yapabilmekteyiz.
Hastalar açısından da derin kesikler yapmadığınızı söylediniz. Daha estetik durduğu için psikolojik olarak da toparlanma süreci daha hızlı oluyordur.
Aslında doğru ama en çok önemsediğimiz konu estetik avantajın yanında bu hastalar klasik yönteme göre, yani göğüs kafesinin önden açıldığı yönteme göre normalde bu klasik yöntemde altı sekiz hafta süren iyileşme süreci küçük kesilerde iki dört haftaya düşmekte. En önemli avantajı bu. İkinci avantajı ise bu hastalar günlük yaşamına çok erken dönmekte. Bu da çok büyük bir avantaj sağlamakta. Aslında estetik avantaj da daha az doku zedelenmesi ve küçük kesi olduğu için o da artı bir bonus oluyor.
Ameliyattan sonraki süreçte altı haftalardan iki haftalara kadar düştüğünüzü söylediniz.
Aynen iki aylık, iki, aynen iki aylık süreden aslında bu süre iki hafta ile dört haftaya düşmekte. Klasik yöntemle hastaların en büyük sıkıntısı olan altı sekiz hafta sırt üstü yatma zorunluluğu burada kalkmış olmakta. Hastalarımız konforlu bir şekilde bu iyileşme sürecini hem de hastanedeki geçirdiği süreyi de daha da kısa tutarak büyük avantaj sağlamakta.
Hocam verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun.